Herkese selamlar, ben RK Tuna Ikari, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Valheim'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Emiriye var. Seçim bir kanca.
Geç çek.
Ben bir saniye bir oturuşumu düzelteceğim, benim bir yerlerim uyuştu. <laughs>
Bak.
O ne lan, yanıyor oğlum. <laughs> Gidip üstümüzü mü boşaltsak? Benim üstüm full dolu, hani full.
Mızrağımı verir misin?
Ya al şu mızrağı artık atma.
Balkon kırılmak üzere de o yüzden.
Gel gidelim eve doğru. Ben gidiyorum.
Diyorlar bir gidelim mi? Açak şuralar falan.
Yo eve gidelim kanka, orada donuyoruz.
Şey açak. Map'i açak ya iyice.
He şeyine salınan karşıya marşıya gidelim gene gel.
Salı geliştirebiliyoruz biliyorsun değil mi?
Geliştirebiliyorsak geliştirek.
Kocaman büyük yapı falan yapabilirim diye hatırlıyorum ama.
Yaparız kanka, önce eve var eşyaları bırakak, üstümüz çok dolu.
Tamam. O evi geliştirmek lazım.
Çanta falan yok mu ya?
Ne?
Çanta.
Galiba var da şey büyütmemiz lazım. Yıldızlı tezgah yıldızını attırmamız lazım.
Onu hala araştırmadık ya.
Yani Arda çünkü oğlum videoda. Aslında bir şey değil mi?
He?
Daha iyi bir yeri bulursak da fena olmaz ha.
Yani bura bitti çünkü.
Çünkü
Karşı yakaya bir yere mi yerleşsek?
ben neredeyim lan?
Ama hacı evi nerede taşıyacaksın ya o kadar.
Evi değil lan, evi değil. Yeni ev yapacağım.
Tam yeni ev yapacaksın, onun için evi taşımak lazım ya.
Yok kanka, odunları alsan getir.
Oğlum evde bir ton malzeme var.
Oğlum baltayla odunu kesersin. Bazı özel malzemeleri alırsın. Deriyi, çakmak taşını alsan yeter. Gerisini boş ver. O zaman ben saatlerce uğraşıp adam edebilirim burayı. Ama istiyor musun diye sor bakayım.
Ada çok yamuk yumuk, etrafı suyla çevrili. O yüzden doğru düzgün build yapamıyoruz.
Evet. Zorlasam yaparım. Ama istemiyorum.
Ya uğraşmaya... Sen ne ara geldin eve ya?
Gelirim kanka.
Ben arada bir geyik avladım sadece bir tane. <laughs>
Kanka 8 dedik.
Aa ben bir şey buldum. Sandığa basıp yığınlar yerleştirdiğince üstündeki aynı olanlar koyuyor.
Yeni mi Kürt? <laughs>
Ha bu aynısını Stardev'de de yaşadık. Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlamam mı?
He?
Hatırlamam mı?
Bunu niye bıraktın ya? Hacı o değil de ben harbici iyi çalışıyorum ha.
Helal lan sana.
Kemikler nerede?
Aşağıda.
Ha. 37 tane kemiğimiz varmış. Ben şu kuyruğu pişireyim.
Aşağıda var burada.
Bende ne var lan bu? İskelet avı ganimeti. Kuru kafa cansız sırtıcı sana ölümün kaçınılmazlığını hatırlatıyor. Kuru kafa varmış bende iki tane. Ya salla gittik. De gece mi oldu?
He.
Tamam uyuruz şimdi. 30 tane taşı ne yapacaksın sen?
Taşı lan.
Çakmak taşı. Çok...
Demeyeceğim.
Hala 3 seviye. Hala 3 seviye. Onun alakası olduğunu hala düşünmüyorum.
Abi deniyorum ne kadar fazla koyarsa sonra yer kalmadı. Ha.
Hala 3 seviye yık yık. Bak, bak, bak bunun canı az mesela, tak onardım. Tak bunları onarıyorsun böyle. Onardım ben.
Gel yatalım. Bosa dalak mı?
Yok kanka.
Bizim evinden bosa açak.
<laughs> Ha?
Bizim evinden bosa açak etrafına tel çevirelim. Yukarıdan oklayalım Allah ne verdiyse.
Yok kanka.
Yapak lan hadi lan.
Yok kanka.
Öbür bölüm yapak o zaman. Öbür bölüm hazırlanak.
Yok kanka.
Lan yapak hadi. Oklarsak öldürürüz bence.
Okun seviyesini yükseltmemiz lazım. Daha bir seviye yok.
Yaparız.
Ve şu an oku yükseltme için 4 deri hurda lazım. Benim 2 seviye yapmak için. Neyse boş ver, gel sala bin. Aa, geyikler var lan.
Gel. Nereye gidiyorsun? He, nereye gidiyorsun?
Öldürebildin mi?
Vurdum kaçtı kanka. O illa böyle buraya gelecek.
Öldürdüm kanka. Gidek mi aynı yere?
Yelkenler fırra. Gidek bakalım. Videoyu durdur. İyice bir gidelim buralara.
Tamam. Evet arkadaşlar, domuz avına çıktık. Bunlar iyi bu arada. Bayağı domuz falan lazımdı bize.
Ee,
Benim canım niye az? Ben et yiyeyim bir saniye.
Senin o işaretlediğin yeri var ya.
He.
Bana video dışında. O ne biliyor musun?
He.
O iskeletlerin olduğu yer işte.
Dalak gel.
Yemek yedim. Ben orada o iskeletleri gördüm. Tam gaz geri düştüm ilk de. Hiçbir yapı olacak.
Arkadaşlar şu ileride bir yapı gördük. Gemiyle sallan küçük sallan gelirken.
Sonradan hatırladığım şey o benim başıma bela olan yerdi.
Aha bura.
Ha, burası işte. Burası değil mi?
He bura boş. Burada sandık da yok ki.
Dedim sana burası boştu hadi gidelim diye. Korktun gelmedin.
Oğlum benim gördüğüm bura değildi. Bak karşıda bak. Görüyorsun değil mi? Kulübe gibi bir şey var orada. Benim gördüğüm oydu.
Geldim. Nerede?
Ha oğlum önümüzde ya.
Buldum.
Buraya mı yerleşsek lan?
Olabilir.
Fena sur çekeriz buraya. Şu ağaçları kırık temizledik mi tamam.
Bu kızsak öğrenir miyiz acaba?
Yıldızlı geyik. Bunu öldürsem var ya 4 tane falan deri veriyor.
Ben
Ay iskelet kovalıyor onu.
desin yahu.
He?
Desin.
Bu ne lan? Aha!
Ne oldu?
Ne buldum tahmin bile edemezsin.
Ne buldun?
Bakır yatağı.
Oy! Nasıl kıracağız? Abakır yatağı. İşaretle burayı.
Dur. Bakır.
Hacı o iskelet o geyiği ne yaptı ya? Yıldızlı geyikti. Ondan 3-4 tane deri çıkıyor öldürünce.
Allah Allah. Kazmayı niye yapamıyoruz biz daha? Kesin 3. seviye ya da 4. seviye tezgah istiyor kazma. Bizim
Ona bakak videodan sonra.
demir bulmamız lazım. Kanka gel, ben ne buldum?
Ne buldun gene ya?
Şey derin define odası buldum, gel.
Pingat pingat. Ha önümdesin, tamam.
Gidelim bakalım burada biraz alas toplayalım. Mantar toplamayacağım. Of.
Vur vur, ben kalkanım, ben blokluyorum.
Balta daha sağlam vurduğu için baltaya geçtim yani, değil mi?
Bu ne?
Ne lan?
<laughs> 200 tane vurduk ya.
Bir tane çalış.
Kanka gel. İnsanlıkta ok var, aldım. Bak yerde şeyler de var, onları da alak bence.
Mantarlar mı?
Yok kehri vardır, şeydir, bir şeyler var. Bak şu yuvarlağın adı ne? Kehribar inci var.
Daha al. Daha büyük ha.
Buradan gittik mi? Gitmemişiz.
Gittik.
Gitmemişiz.
Kanka.
Hatta.
Oğlum üst kat. Ya o kadar heyecan.
Sam da alsak ya. Hafif gelmiyor.
Harbi şu üst katta bir boss falan çıksaydı dalardım bu arada.
Dalar, mecbur dalardı kanka.
Göt kadar alan zaten. Bura boş.
Ne?
Ne oldu lan?
Kafam karıştı bir an. Nerede olduğumu anlamadım.
Sandık. Geri aldım, ok var. O hayalet. Yavşak çok vuruyor ya.
Toplamaya başla.
Kanka boss.
Göster göster.
Boss mekanı lan. Göster. Kadim olan.
Bunlar mıydı?
Aa, aynı boss'u gösteriyor bu.
Başka? Ha. Bir gitsek mi ya yarına?
Kanka bu da gösteriyorsa. <laughs> O değil de benim eşyaları onarmak lazım. Mızrak falan kırıldı oldu.
Ben balta gitti. Mızrak mızrak var.
Gel gel gidelim.
Bu kadar mı?
Ha?
Bu kadar mıydı?
Ha?
Basitti.
Aşırı basitti ya.
Güçlenmemiş gibi hissettik ama bir anda güçlenmişiz ya. Çok garibime gitti ya.
<laughs> Kanka oyunu hiç birinden de izlemedik ki. Hani oyuna biz bilmeyerek sıfırdan başladık. O yüzden nasıl güçlendiğimizi falan bilmiyoruz.
Hala bilmiyoruz oyunu. Biz hala bilmiyoruz oyunu.
Hala bilmiyoruz ama ilerliyoruz bir şekilde. Sorgulama.
Ver ha kesiyoruz ama zaten. İki kişi olmadığımız şeyi.
Düşünsene bir de tek oynadığını.
Tek oynuyorum valla.
Ne oluyor lan? Ha, domuzun sesiymiş oğlum ya.
Hiç vuramadım kanka.
Ha, domuz var ileride.
Çiçekleri toplama. Boşuna yer kaplar. Hiç şeysiz. Allahu Ekber. Vuramıyorum ya.
Bu nasıl bir taş ya?
Ben de bir şeyler level atlıyor ama. O ne lan?
Aa, iskelet sürüsü geliyor.
Ya spawn oldu, gördün mü?
Götümden de dinozor geldi ısırıyor. Anam çıldıracağım. Ev?
Aha.
Oha, aa, şey nadir. Yıldızlı geyin loot'u işte o. Kaç tane deri çıktı?
2.
He?
2. Kafası çıktı. 2 tane de çıktı.
Aa, meşale var, kehribar var.
4 tane.
Aa, bal var lan yukarı, arı var.
Bunlar.
Vurdum arıya, vurdum arıya, vurdum, çık. Kaçışa bak ya. <laughs> Sen nasıl arkadaşsın ya? Boş.
Kapı var, kapıdan girip çıkmıyorum yemin. Emir buraya kurulak. Emir.
Kanka şu ağacın altına var ya. Aklıma The Forest geldi. The Forest kanka.
<laughs> Boş ver.
Bu ne?
Oğlum buraya kurulak ya.
Aa, bu şey bizim evin orada da vardı.
Lan gel buraya kurulak lan, boş ver lan.
Hacı bakayım evden ne kadar uzak?
Çok uzak.
Kanka <laughs> aşırı uzak. O lootları getirmek sıkıntı işte. Aa, ileride domuz var.
Ne bileyim, çok hoşuma gitti burası.
Benim de aşırı hoşuma gitti değil mi?
Bak denize kadar
Full düzlük. Aa, yıldızlı domuz. Ya iki tane deri verdi, güzel.
deniz manzaralı bir yer yapacağım. Öyle lan.
Acaba oyunda ben neye öleceğim?
Büyük ihtimal boss'u öleceksin sen. Şey.
Ben Legolas modu açtım.
Ben bir tane geyik kovalıyorum. Sana doğru mu geliyorum bilmiyorum ama.
Kanka ben 3 tane geyik öldürdüm okunan arda arda.
İyi. Ben kovalıyorum anca.
5 tane geyik derim, 7 tane de domuz derim var.
Güzel.
Mızrağın canı çok az ya.
Oo.
Ne oldu?
Ben buraya ping atayım da.
Niye?
Bunu öldüreyim öyle.
Ne oldu lan, ne buldun?
Şey. İkinci ev diye ben buraya ev yaparım. Aa. Ne kadar sağlam.
Yavaştan sala doğru dönek mi?
Hiçbir şey yok.
Hem güneş batıyor hem şeylerimizin canı bayağı azaldı. İtemlerin.
Tamam. Benim bir mızrak var sağlam.
Eve dön. Sala dönüyorum ben.
Sana doğru bir ping atmayın. Attın mı pingi?
Ha sen işaret değil mi? Bak şura.
Ama nasıl gideceğim onu?
Ben geldim bile.
Hangi yerlerden geliyorum ama.
Geyik mi lan o?
Sıkıştık.
Bu niye yana gitti ya?
Bir lokma daha ha, ama korktum oğlum. Beynim otomatik çıkan yazıyı okumaya odaklanmış biliyor.
<laughs> Acaba bizim sal sağlam mı?
Sağlam derse acil tamir et.
Öyle sağlamlık değil. Yanında geyik kovalıyorum, gördün değil mi beni? Neyse kaçtı o ya, uğraşamam. Aa bu nerede lan?
Seni mi gördüm? Beni de kovalıyorlar o yüzden sabahtan kaçıyorum ben.
Sen geldin mi sala?
He.
Tamam geliyorum ben, biraz canavarla geyik falan avladım. Kaç tane? 9 tane geyiklerim var. Eve gideyim zırhları güçlendireceğim.
Gidiyor lan bu.
Gitme lan. Sen mi süreceksin?
Yok şu an. Bir dakika.
Arkadaşlar biz eve varınca videoyu başlatayım ben. Geldik arkadaşlar. Tunan girdi. Tam anlamıyla girdi. Hayır, gemiyi de açık bırakmış. Gemiyi ben binmesem gemi gidecek.
Farkında değildin değil mi?
Farkındaydım. Kapatamadığım için bıraktım öyle.
<laughs> Bıraktım öyle diye bir de.
Kaç dakika olmuş bak bakayım diyor.
20 dakika, 21 dakika falan olmuş.
O zaman bana şey ver, közleri ver. Allah çekirdeği yani.
Sandıkta, yukarıdaki sandıkta en sağdakinde 8 tane mi ne var?
İyi.
Al bu fırının yanına da atıyorum. 5 tane. Gider ayak üstündekileri atayım ben de. O değil, benim üstümde bir et var. Bir et var. Artık yok. Hepsini şeye bırakmışım. Sandığa bırakmışım.
Tamam. Şey bak.
Ama ben geyik derilerini de bırakmışım. 20 tane çiğ geyik eti, 17 tane çiğ domuz eti var kanka sandıkta.
İyi. Mekana bak ya. Vuruldum mekana.
Ne oldu?
Vuruldum ya. Bizim yükselmemiz lazım. Şeyin yıldızını yükseltmemiz lazım. Çok tatlı oyun ya.
<laughs> Üstündekileri onarayım bir. Tamam. Şimdi biz kanka biz kazma olmadan nasıl ham madde kazacağız ki?
Bir hiç bilmiyorum. Bulmamız mı lazım acaba? Ben araştıracağım onu video dışında.
Yıldızlı geyik var. Öldürdüm.
53 vurdum lan, helal olsun. Öldü.
Ha o da ölmüş lan zaten. Ölüye sıktım bir daha. Ha 3 ok 3 kill.
Helal lan.
Galiba hepsi de yıldızlıymış kanka. Üstünde şu an 9 tane geyik derisi var.
Vallahi mı? İyi iyi.
10 tane de 3 bak şu üçünden 10 tane et çıktı az önce.
Kuru kafa iskelet avı ganimeti var iki tane.
Kanka şunu alsana. Şunu al.
Ne var ne yok onlarda.
Kendine deri zırh yap. Kemik lazımsa kemik lazım. Zırh için kemik lazım değildi. Attım bak arkanda.
Derinliklerim var. Paçavra pantolonum var.
Ha işte paçavra değil de deri yap onları. Deri tunik.
Sen paçavra mı yaptın?
Diyor ben sana kendiminkileri verdim.
Ver derilere ver bana.
Arkana deri attım.
Burada da deri var. Burada da deri.
Ateşteki etleri al. Ben de 20'ye 20 şu an. Pişmiş geyik eti.
Yok ki burada.
O pişiyor işte oğlum, onları al. Sandıkta da 20 tane de çiğ var. Onları da pişir istiyorsan.
Deri pantolon ve deri tunik üretiyor.
Şimdi yay için ne lazımdı? Bir tane geyik derisi. Bir tane geyik derisi var mı?
Bir tane var. Bekle.
Yukarıdan da odun alayım.
Arattım.
Geliyor. Nereye attın?
Oraya attım. Git. Girer.
Buldum. Geliştir yay. Yayı bir daha geliştirmek için 8 tane paçavra istiyor. Tamam. Sen etleri almadın değil mi?
Oltanın
Bunlar kömüre dönüştü burada.
İster bir şey olmaz. Kömürü şuraya koy.
Nereye?
Şuraya.
Aşağıya.
He. Ben ayakkabı yapmadım. Bana ayakkabı yapacak kadar deri lazım.
Ayakkabı pantolon mu diyorsun?
Yok, ayakkabı.
Ayakkabı yok ki oğlum oyunda, pantolon var.
Nasıl yok ya?
Benimki deri pantolon, deri pantolonda şey var işte.
Aa, sen bana paçavra verdiğin için benim ayaklar boşta kalmış. Doğru. Hatırladım şimdi.
Uyuyoruz mu? Tamamdır.
Videonun dakikasına da bak.
27-28 falan olmuştur. Derin uyku kuyusuna düşüyorsun ve rüyanda yalnızca karanlığı görüyorsun.
Bu bölüm burada bitirek o zaman, yapacak bir şey kalmadı.
<laughs> Aynen. Diğer bölümlerde bu bölüm kısa olsun. Diğer bölümlerde çok daha yeni yerler keşfedip şey yapacağız. Hani video dışı belki taşınabilebiliriz yani, öyle diyeyim. Ama bunu video dışında yaparız. Çünkü video işte çok uğraştırır. Öyle.
Bir beni göstersene.
Video... Sene mi? Neredesin? <laughs> Çıkmış oturmuş şuraya. Evet, videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayınız lütfen arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Ay.